Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX oynayacağız. Bir şeyler bakacağız işte. Bunları almışım zaten. Ben bunları almıştım. Ay yok, 100 elmas almadım. Bunları almıştım ben şu petlerime. İsterseniz göstereyim. Bir tane petimi çıkarmam lazım. Hangisini çıkarayım? Bakın. Şunu da evet. Şunu da almıştım. Şunu.
Hemen ver şöyle.
Şöyle bak.
شربت
Nina Nina Şurada bir şeyler alalım. Hele. Alalım bakalım çıkacak. Hindistan cevizi başka ne
Ya bebek anne.
خلصت تقريبا 9
Ne yaptın Bebek böyle yaptı bak.
وربع.
Ne yapmış?
Bak böyle.
Ya tamam.
Bak böyle.
يبرق قلنا درجة رجع على يبرق، المهم ما جابت يبرق.
Bak böyle. Bak öyle yaptı.
Ya tamam ya.
خلصنا على 9:30 وشوي.
Raftan göreceksin.
Yok.
Çünkü kendi kendine yap.
هلا قالي هلا والله خلصت تقريبا على 9 وشوي.
Çayımı dökme.
عاونت يوم خلصت
Çayımı
Oraya gelirsen dökersin ha.
أنا لسه عليها 5 تقريبا 6 لسان عليها كده.
Yine bir play oynasana. Video çektikten
Hayır.
عاونت عاد لفيت لها زاد 2
sonra çek. Ya buraya gelsene, buraya
Tamam ama videoda.
وخلصنا.
gelsene.
Ama Vplay
Ben
خلصنا عاد ساكنين في البيت ما أصلا الله صاحب جانا
indirilmiyor.
İndiriliyor.
على
Ver ben yaparım.
Ya bu birinci şifre değil mi?
جينا على البيت بس انت والله بعتين واجد هدوم
İndiriliyor. Ver ben sana.
Birinci şifreden.
طلع لملمة شوف الخلص
Lina buraya gel, seni izleyeceğim. Ne?
Ya tamam, bir dakika şu Hindistan cevizini alayım.
Ya saçma sapan şeyler yapıyorum.
هو عاد تاكلين قاعد على التليفون قاعد يشوف هذا ما شفت بس خلاص تغيرنا هدوم
Lan bunlar bizi kıskandırıyor. Neden bunları koyuyor? Allah.
ولم
Evet.
Yesene.
Ne yiyeceğim?
Hindistan.
Yok.
Vay, güzelmiş ha.
Hindistan cevizi.
Ne sandın?
Cevizi.
Ama bak yanında etiket var. Onu çıkar. Doğru diyorsun, dur çıkarayım.
Hindistan cevizi.
Hı? Ya.
Aa, bunu da şey çıkıyor.
<laughs> Ben böyle işin içine...
200 oldu.
Ne oldu anne? Küfür etmiyordum ki. Yılan taklidi yapıyordum.
Oha.
Hehe. Vay, güzelmiş ha. Ne sandın? Ama bak yanında etiket var. Onu çıkar. Doğru diyorsun, dur çıkarayım. Hı? Ya.
Ben böyle işin içine... Ne oldu anne? Küfür etmiyordum ki. Yılan taklidi yapıyordum.
Ama ben
<clears throat> Vay, güzelmiş ha.
arkadaşlara bakalım.
Ne sandın? Ama
İçinden sürpriz figür çıkan blok şeklinde vıcık vıcık yumuşak şekerler hepsi tek videoda.
Arkadaşım bu sen misin? Sen yorumlara yaz.
Sürpriz olanla başlayayım. İçinden böyle tekli tekli çıkıyor.
O da benim arkadaşlar yerim doğru.
Küp şeklinde soyuyorsun.
Göksin.
İçinden dinozor çıkıyor.
Ya sen neden bazı kişileri arkadaşlığına ekliyorsun ya?
Çok şeker değil.
Ben mi?
Hayır, Leon'u diyor.
İçi ve dışı ayrı tatlarda bu arada. <laughs> Bu da blok şeklinde. Oha, bildiğimiz blok üst üste geçiyorlar. Tutti frutti gibi tadı.
Hı.
Yetenekli olanlar şöyle şeyler yapıyor herhalde. Bu da yine tek tekli. <laughs> Allah kesti. Bıçık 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 bıçık.
Leon hani sen önceki hesabın vardı ya, şu hesabın.
Bunu dondursak daha güzel olur bence. İçinden sürpriz
Hangi?
Bak sen şu hesabın vardı ya.
figür çıkan blok şeklinde vıcık vıcık yumuşak şekerler hepsi tek videoda.
Hangi? Error vermiş.
Sürpriz olana başlayayım.
Bak ben senin e-postanı ve şifreni unuttum.
İçinden böyle tekli tekli çıkıyor. Küp şeklinde soyuyorsun.
Yani bak
Leon var.
İçinden dinozor çıkıyor.
şu. Şu. Bak şu.
Çok şeker değil.
O hesap artık gitti.
İçi ve dışı ayrı tatlarda bu arada.
Error vermiş.
Arayan orada bir şey
Error.
Bu da blok şeklinde.
vardı. Orada bir şey vardı.
Oha, bildiğimiz blok üst üste geçiyorlar. Tutti frutti gibi tadı. Yetenekli olanlar şöyle şeyler yapıyor herhalde. Bu da yine tekli tekli. <laughs> Allah kestim. Bıçık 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 bıçık. Bunu dondursak daha güzel olur bence. İçinden sürpriz figür çıkan blok şeklinde vıcık vıcık yumuşak şeker.
Maşaya.
Drugs. Şu an bir arkadaş çıkardım.
Leon sana Sprunki koyayım mı? Sprunki mi? Ayıp. Ayıp değil lan. Ayıp olmayanını koyayım.
Bazı ayıp videolar çıkıyor. Sprunki'de. Ayıp videolar çıkıp çıkıp duruyor. Bence koyma.
Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Bunu demiyorum, bunu da demiyorum.
Aha.
Bunu da demiyorum, bunu.
Bak.
Bunu diyorum.
Ah.
Bu ayıp mı sence?
Ya salak ya.
Bu ayıp değil.
Çok salak.
Ya ayıp değil.
بس ايش فيك؟
Neyse tamam ya.
Squid Game.
Ezgi.
بابا
Ezgi, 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 Özgü.
Aa, bu Pinky. Pinky.
Lan bu saklambaç.
İşte.
Saklambaç.
Pinky.
Ya bu Pinky değil.
Hayır lan bu saklambaç oynuyorlar.
Aa, bu.
Ama böyle bıçaklı. Yani katiller kırmızı giyenler, hani bu mavi ya, bu kırmızı giyenler en az bir kişi öldürmesi lazım. Bunlar da hayatta kalması lazım.
Aa, ayı geldi. Ayının ismini uyudu.
Eğer kırmızılılar öldür.
Sky'dı. Evet, adı Sky.
Kay.
Sky.
Şu mavinin adı Sky.
Sky. Sky. <laughs> Acı adı.
Hı hı. Aa. Merhaba, merhaba diyeceğim.
They should have just called the game timeout.
Bunu sen mi yaptın?
Stand a chance.
Arkasını.
Evet.
Neden yapıyor?
Ben onu ikinci şifre zannettim.
Ya of.
Seemed impossible.
Allah senin beni.
Ya kalsın, çok güzel ya, çok güzel.
Ya bok gibi ya. Benim şifrem bu.
Child.
Hank.
That's right. I was born inside of Squid Game.
Rock mı diyor?
Baby 222.
Rock herhalde.
Inside a deadly contest I never signed up for.
Ay, ahenkler rockçıya çıkıyor ya.
Shh, it's okay. Wanda and I are gonna get you out of here. Right, Wanda? Right. I got all three keys.
Hı.
I'll find the exit, then come back to save you both.
Şu ayakkabı nasıl bir şey olsun?
Please, I won't let you down.
Rock. Rock olsun. Rockçılar.
Teşekkürler anne.
I owe my life to 120.
Ben rock olsaydım bunu giyerdim.
She risked everything to save me.
Aa, saç çok güzel. Yeni mi bu? Çok güzel gözüküyor. Bayağı güzel bu arada. Şu arkadaki şeyi çıkaracağım ya. Çıkar. Böyle daha iyi. Şimdi saçımı boyatacağım, çok güzel olacak. Rak. Raklar biraz esmer olur galiba. Şöyle. Havalı bir yürüyüş yapsın. Nasıl bir yürüyüş? Ya burada havalı yürüyüş yok ya.
Searching for the exit.
Ama saçı tam rockçıları. Rockçıları beni izleyin. Bak rockçıların saçları böyle olurdu.
You may be little, but you can win.
Ama Rose'nin saçı sarı. Neyse sonra Rose'yi yaparım. Rose.
Don't let any of the hiders find you, no matter what.
Rose. Ben rockçı olsaydım.
Anne bak bu saklambaç.
She protect me.
Rock.
Anne bak bunlar vuruyor böyle, tamam mı?
Bu mu olurdu ya?
Söyleyeyim mi? Bak saklambaç bu, tamam mı?
Böyle mi ya?
Ama
Çirkin oldu bu ya.
Hayır, bu kırmızı giyenler var ya, bu
Şöyle.
ايوه تمام، وصل وصل.
kırmızı giyenler bunlar elinde bıçak var, en az bir kişi öldürmesi lazım.
Aha bu çok tam rockçıları.
Böyle mavi giyenlerden böyle.
Rock.
Hani bu var ya.
Şimdi havalı bir gözlük olsun. Nasıl bir gözlük?
Bu da kırmızı, diğeri mavi giyiyor, tamam mı?
Şöyle.
Diğeri onu öldürmeye çalışıyor.
Tam rockçı işleri.
En az her biri bundan bir tane öldürmesi lazım mavilerden.
Şimdi rock dansı lazım bana. Ana bunları unuttum lan.
Eğer öldürmezseler onları öldürecekler böyle pembe pembe asker.
Güzel olacak kesin değil mi?
Yani pembe polis ama asker.
Ana bu ne kadar çirkin gözüküyor ya. Çok çirkin. Buna puan 1. Çünkü ben o saçındaki hani şöyle yeşil olan şey var ya, onu beğendim. Bunun da ben saçını, ayakkabısını, üstünü beğendim. Çok beğendim. Güzel olacak kesin. Zoktay tarafından giyilen dudak uçuklatan kıyafete bak.
يا سيدي الحمد لله على السلامة، الله يوفقك إن شاء الله يا رب. اي والله ويرزقنا شوفته هذه كلياتنا ان شاء الله.
Ben Atlet Don'un kıyafetlerini o kadar seviyorum ki. 2 puanım buna, 2 puanım. Güzel olacak güzel değil mi? Oha kız çok güzel olmuş. Kız o kadar güzel olmuş ki. Çok güzel ya.
لا بيت ام عمار هلا والله الحمد لله.
Kız çok güzel. Kız çok güzel.
والله خلينا جينا من الساعة 10، ما تروحين ويانا؟
Sıra sende. Ben de.
الساعة 10 إلا ثلث خلصنا وجابنا عاد أحمد تعرفين انتي وصلنا هنا على 10.
What kind of game is this?
Lan şey kapalı. Onlar nasıl mesaj atıyorlar ya?
دي حبايب خلصوا من 8 ونص وفي ناس خلصت على 9. اي والله ماشي حال الولد،
Kazananlar seçiliyor mu?
واحدة حظها نصيبها.
Ana. Lan bu kazanmış. Ben bir dakika.
والبارحة الساعة 10 إلا 10 زاد خلصنا، لكن استنينا أحمد تا جابنا، زاد وصلنا هنا على 10 وشوي، هنا وصلنا.
Nasıl? Abi. Ben o kadar giyindim.
اي والله زاد الدكتور يا أم عمار الساعة 3 لازم نكون جاهزين.
Emeğimi, saniyemi çöpe attınız.
الساعة 3:30 بعد وصل هناك، مش على 4 تقريبا إلا ربع
Ve bu 3. seviye. Ben ise 19. seviyeyim. Ya bu kızı nasıl sevdiniz?
We have to go.
Ya dudak uçurtan kıyafete bak ya.
Follow my lead.
Ya da bu nasıl? Ya bu kız güzel de. Aa.
You can do this. Find the rhythm.
Canım çok kız gerçekten. Neyse ben çıkıyorum zaten. Zoktay diye biri mi var?
See? Piece of cake.
Google'a yazalım bir. Ya bu Zoktay bir yeri mi var? Daha sonra diyeceğim de ama diyemiyorum ya. Hı.
Acaba yeni kıyafetler mi gelecek? Yorumlara yazın. Neyse. Burada yeni yeni şeyler yazıyor.
هي قالوا لهم متعلمة اليمامة شوية، قالوا لهم متعلمة.
Ya akrep zırhı geldiği için bence yeni kıyafet.
والله يا معمار.
Abi ben bu saçı çok sevdim. Tam bana göre bir saç, da sallanıyor. Ay bana çok yakıştı rengi de. Rengini hiç boyatmayacağım.
يلا والله ما خلصانة بالله عشان ضرر كلياتنا نتعاون.
Çok güzel rengi. Tamam.
خلصنا نساعد بعضنا كده الواحد ينضر.
Tamam mı hocam? Ben bundan var, bundan da var, bundan da var. Benden yok. Bir tane daha yok benden. Benden bir tane daha yok. <clears throat> Paketlere o kadar baktık ki. Ben neden paketlere bakıyorum biliyor musunuz? Çünkü o kıyafeti ben sevdim. Kıyafeti sevdim. Şöyle. Sevdim bir tane ki. Oha.
والله يا معمار.
Neyse.
بيات حستينا اليوم جايات فاطمة بنت سعدي
Ana bunlar bedava. Keşke XD Plus alsaydım ya.
هذا بات على أساس يروحوا عندنا لأحمد، هذا جايات زيادة يعني.
XD Plus. XD Plus alsaydım.
في مرت أبو حرب، في المرة اسمها وياها مها، وفي شيرين وآسيا، وشو اسمها يمامة، وهذا النسائي وأنا وأمل.
Bu arada buradan çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Bence PKX'de sizin kadar da çok iyi ve çok güzel.
يعني وقت 11 عامرة. وهذيك المرة اللي اسمها إيمان وإيمان.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi şuradan öpüyorum.
هذا أخذتها ما المهم وقت 11 12 عامرة 13 عامرة.
Siz de lütfen bana abone olur musunuz?
ما نبات نروح نلاقي مات الصباحي ما بينكي يطلع عنا برا.
Abone olana her bir tane kalp atıyorum. Zepeto'dan da Zem Gift veriyorum. Zepeto bilenler tabii.
أنا باقي نروح 11 12 عامرة.
Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı.
ما نلاقي حاجة زيادة نشتري.
Bir dakika, dışarıda bir videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi şuradan öpüyorum. Hoşçakalın. Bir dakika bu. <laughs> Kapatamadım videoyu.